Bir şeyleri projelendiriyorsunuz, hayal ediyorsunuz. Zaten hayal etmediğiniz hiçbir şeyi gerçekleştiremezsiniz. Ama sizin elinizde olan şeyler oluyor, olmayan şeyler oluyor. Elinizde olmayan şeyleri, yani sizden kaynaklanmayan bir takım sorunları tabii istediğiniz gibi yapamıyorsunuz. Çünkü Ankara'da e, burasının başkent olması nedeniyle birçok işi bakanlıklardan izin almanız gerekiyor. Kurullardan izin almanız gerekiyor. Zaman zaman ilk başladığımızda iki bin on dokuzda yazdığımız resmi yazılara bile cevap verilmediğini gördük o günlerde. Yani dışlandık. Topal ördek olarak adlandırıldık filan. E, zaman içerisinde daha sonra bizim hiç kimseyi ayırmadan e, şehirde herkese eşit yaklaştığımızı görünce bu biraz yumuşadı. Ve daha sonra belki işlerimiz biraz daha kolaylaştı. Ama dediğim gibi ille şunda zorlandım diyeceğim bir şey yok. E, metro ile ilgili onu söyleyebilirim. Bize bildirilen Ulaştırma Bakanlığı'nın dört tane projesi var denmişti. E, bir de e, havaalanı metrosu vardı. Ulaştırma Bakanlığı bunun projesini biz yaptık, yapımını da biz yapacağız dedi. E, iş başına geldiğimizde baktık ki dört metronun hiçbirisinin projesi yok. Bizim yürüyebileceğimiz bir proje de yoktu. Tam e, biz bunların projelerini ihale ettik. Şu anda e, dört tane hattın tamamının projelerini yaptık ve Mamak'a da başladık. Yani Mamak metrosu da şu anda başladı. İnşallah öbürlerini de yapmaya başlayacağız. Fakat e, bu arada şöyle bir şey oldu. Bizden önce Ulaştırma Bakanlığı'nın yaptığı elli kilometreye yakın metro vardı. Ben sekiz Nisan'da görevi devraldım arkadaşlar. E, yirmi sekiz Nisan'da da birdenbire bir Cumhurbaşkanlığı genelgesi çıktı ve dediler ki biz eskiden e, normalde e, Mustafa Tuna döneminde metroları devrederken bilet parasının yüzde on beşini sizden alarak tahsil edeceğiz derken, yani yirmi otuz yıl gibi bir sürede tahsil edeceğiz derken yirmi sekiz Nisan'da iki bin on dokuzda bir kararnameyle değişiklik yapıp bütçeden bize gelen paydan yüzde beş kesmeye başladılar ve bizden e, bugüne kadar iki yüz elli üç yüz milyon ödememiz gerekirken tam altı milyarın üzerinde parayı aldılar ve kırk beş kilometre metronun hepsinin parasını biz ödemiş olduk. Şimdi Ulaştırma Bakanlığı'na sorsanız biz yaptık deniyor. E, parası benden çıktıktan sonra kim yapıyor onu bilmiyorum yani. Ben kendi kaynaklarımızla Dikmen ve Ovacık e, metrolarında kendi kaynaklarımla görev sürem içerisinde en azından temelini atmayı planlıyorum.
Bu belediye meclisinde konuşuldu.
<laughs> Dur hele ya, durun.
Siz de çeşitli açıklamalarda bulundunuz. Şu anda su problemi yok gibi ya da T R T'ye ne telaş yapıyorsunuz gibi açıklamalarda sitem ettiniz. Bu konu hakkında düşüncelerinizi alabilir miyim?
Onu şunu söyleyeyim. Zaten şu andaki mevzuata göre depo yapmak zorunda.
Ev yapan birisi şu andaki mevzuatımızdaki ruhsat alabilmek için depo yapmak zorunda.
Yok, ek olarak işte.
Hayır, ek değil. Normal deposu olanlarda hiçbir sorun olmadı. Bakın biz rakamları verdik. Ee, Devlet Su İşleri bir milyon iki yüz kırk bin metreküp ihtiyacı var Ankara'nın dedi. Biz bir milyon üç yüz elli bin verdik. Fakat onlar bilmiyorlar. Son yıllardaki nüfus artışı, depremden gelenler vesaire, bizim şu anda kullandığımız su bir dört yüz, bir dört yüz yirmiyi falan bulmaya başladı. bir iki yüz kırk değil. Dolayısıyla biz yüzde doksan sekiz su verdik. Yüzde iki civarında eksik var. Yüzde ikinin de bir kısmı e, şeyleri de biliyoruz hatları. E, ASKİ'deki genel müdür yardımcımız da burada. Zaten yazın su varken de veremediğimiz yerler var. Basınç nedeniyle çıkmıyor üst katlara. Çünkü her tarafa imar verildiği için çok sayıda bina yapılıyor. Oraların da hatları zaten bu yıl inşallah bağlanacak, su sorunu olmayacak. Şimdi yüzde doksan sekiz su vermemize rağmen e, mesela ben açık söyleyeyim, benim evimde hiç su kesilmedi. Ben e, kırk sekiz daireli bir apartmanda oturuyorum. Depomuz var. Ve ben Ankara'da büyük çoğunluğun su sıkıntısı çekmediğini düşünüyorum. Bakın çocuklar, bana şey olsun diye söylemeyin. Net bir şekilde söylüyorum Ankara'da oturanlara. Bana jest olsun diye istemiyorum. Suyu kesilenler elini kaldırsın. Evet.
Yarı yarıya başkanım.
Yani.
Yani yarı yarıya ama şöyle su kesintisi. Şimdi planlı su kesintisi yapıyorsunuz. Planlı su kesintisi yapmadığınız takdirde bir, e, bir gün tümden su keseceksiniz. İki saat, üç saat su kesintisi, kesintisi yapmadan su almayanlara nasıl su verilecek ki? Planlı su kesintisi yapılıyor ama evinde depo olanlar bu ihtiyacı hissetmediler. Bunu kabul etmek lazım. Bir, peki şu soruyu niye sormuyorsunuz? Şimdi şey garantili, müşteri garantili havaalanları, müşteri garantili hastaneler, otoyollar yapılıyor değil mi? Siz şimdi açıklama yaptırmışsınız Cumhurbaşkanı iki bin elli yılına kadar su problemini çözdük. Peki dönüp devlet su işlerine bu hani çözmüşsünüz ne oldu diye sormayacak mısınız kimseye? Veya yüzde bir suyumuz vardı. Yüzde bir yağış yok. Bunun sorumlusu Mansur Yavaş mı? İklim krizi var. Yağmıyor. Bakın şu anda bakın ben günlük bakıyorum. Epey kar yağdı değil mi çocuklar? bir kırk. Şu andaki suyumuz da bir kırk. Bu kadar kar yağmasına rağmen. Ankara'da e, zemin üstündeki su yüzde otuz olmadığı şekilde biz bunu yaşayacağız ve çok daha e, Daha fazla bunu biz yaşayacağız. Ve o günkü sunumda devlet su işlerine şunu da söyledik. Gelir gelmez ilk yaptığımız şey master plan. iki bin elli dört master planı. Ankara ileride ne olacak? Ve bu rapora göre e, iki bin yirmi dokuz yılında kuraklık olmasa bile Ankara halkının susuz kalacağını devlet su işlerine bildirdik. Cevap dahi vermediler. Oysa onlar bize yazıyla bildirmeden çocuklar biz bir kova suyu alamıyoruz ki. Tahsis ediyorlar. Burası sulama amaçlı. Biz, biz size şu kadarını verebiliriz diye onlar tahsis ediyorlar. Yazdığımız yazılara cevap yok. E, beklemişler herhalde. Neyi beklediler onu bilmiyorum yani açıkçası. Bu bir artık e, ulusal problemdir Türkiye için. Orta Anadolu için daha büyük bir problemdir. Konya Ovası dahil bir an evvel e, artık bizim için en yakını seksen kilometre Kilyos'tan, Filyos'tan Çamlıdere'ye su getirmektir. Deniz suyunu arıtmaktır. Ona doğru hızlı bir şekilde gidiyoruz. Bir konu daha söyleyeyim. En fazla eleştirenler televizyonlarda. E, isimlerini vermediğim için K V K'ya girmiyor. Ya tasarruf yapmamız gerekmiyor mu hep beraber? Yüzde onun altında kullananlara yüzde on indirim yaptık. Ve bu yola on sekiz milyon metreküp tasarruf yaptık. Bu arada on beş tondan fazla ve otuz tondan sonra kullananları daha pahalı yaptık. Bildiğiniz adam gitti dava açtı. Şehri susuz bırakmak istiyor. Çünkü şehrin sadece yüzde on ikisi, yani bu çok su kullananlar suyun yüzde otuzundan fazlasını kullanıyor. Bu hak mıdır arkadaşlar? Siz evinizde sekiz ton kullanırken adam altmış tonu gidiyor, çim suluyor, havuz dolduruyor. Müstahak mıdır bu? Dolayısıyla onlara pahalı yaptık az kullansın diye ve sonuçta aldık on sekiz milyon metreküp gerçekten tasarruf ettik. Ya bunu da bilmenizi isterim. Şimdi o televizyonda konuşanların hepsi, hiçbirisi on beş ton altında, altında kullanmıyorlar. yirmi ton ay ay baktık, yani tasarruf edin demeden önceki neyse aynısını kullanıyorlar. Sorun hepimizin sorunu. Ben de tasarruf edeceğim, onlar da edecekler. Hele bir tanesi ayda otuz dört ton kullanıyor. Bahçe sulanır, başka türlü evde otuz dört ton kullanılma ihtimali yok. Evet, sorumluluk hepimizin.
Teşekkür ederim.